Hepinize merhaba. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Türkiye Cumhuriyeti Afrin'e girince Amerika ile ilişkiler iyice gerilmişti ve iki ay sonra Amerika harekete geçer ve Türkiye'yi tehdit etmeye başlar. Bu tehditler o kadar büyümüştü ki Amerika Türkiye'ye yaptırım uygular. Türkiye'de ekonomik kriz yaklaşıyordu. Dolar beş lira, euro ise altı lira olmuştu. Ve Türkiye Amerikan askeri üslerini kapatmak için adım atar ve Adana'da bulunan İncirlik üssü kapatılır ve gerilim tavan yapar. Türkiye NATO üyeliğini de gözden geçirdiğini duyurdu. NATO bir toplantı düzenledi ve Türkiye'yi NATO'dan çıkarmak için oylama başlatır. Oylama bir hafta sonra açıklanır ve Türkiye NATO'dan atılır. Bu yüzden Türkiye Asya'ya yoğunlaşmaya başlar ve Amerika Türkiye'ye savaş ilan eder. Öncelikle iki devletin bir kara gücüne göz atalım. Türkiye'de bir milyon yüz asker bulunmaktadır. Amerika'da ise iki milyon beş yüz bin asker bulunmaktadır. Asker sayısında Amerika üstün durumda ama Türk askerlerindeki vatan sevgisi onlarda bulunmamaktadır. Bu savaşta çoğunlukla gemiler kullanacağı için bir de deniz gücüne bakalım. Amerika'da yirmi uçak gemisi, on fırkateyn, altmış beş destroyer, sıfır korvet, altmış altı denizaltı ve on üç sahil gemisi bulunmaktadır. Türkiye'de ise sıfır uçak gemisi, on altı fırkateyn, sıfır destroyer, on korvet, on iki denizaltı ve otuz dört sahil güvenlik bulunmaktadır. Deniz kuvvetlerinde Amerika Türkiye'ye fark atıyor. Burada yapacak bir şey yok. Aynı şekilde hava kuvvetlerinde de dağlar kadar fark atıyor Amerika. Amerikan donanması Akdeniz'e doğru yola koyulur. Türkiye Akdeniz'e Amerikan gemileri gelene kadar mayınlamıştı ve Amerikan donanması gelir. on Amerikan gemisi batırılır. Türk gemileri Akdeniz'de şu an açılmamıştı. Nedeni ise tüm donanmasının yok olmasını riske atmıyordu. Türkiye Kıbrıs'a S dört yüz sistemlerini getirir ve burada Amerikan uçaklarını vuracaktı. Amerika'nın planı Suriye ve Irak'tan askerlerini çıkartıp Türkiye'yi işgal edecekti. Ama öyle olmadı. Türkiye harekete geçer ve Suriye'deki tüm teröristleri sadece üç günde öldürür. İran da devreye girer ve o da Irak'taki tüm teröristleri öldürür. Amerikan uçakları Türk şehirlerini bombalamak için yükselir ama S dört yüz sistemleri Amerikan uçaklarını düşürür. Amerika sinirlenir ve gemilerinde bulunan balistik füzeleri Türkiye'ye fırlatır ve Türk şehirleri bombalanır. Türk halkı tarafından Amerika protesto ediliyordu. Amerika'ya giden turist sayısı azalmıştı. Aynı şekilde Türkiye'nin de turist sayısı azalmıştı. Amerika Suriye'ye çıkarma yapar ve iki ülkenin de askerleri karşı karşıya gelmişti ve savaş başlamıştı. İki tarafın da askerleri çok eğitimli olduğu için kolay kolay kayıp vermiyordu ve bir çıkmaza girmişlerdi. Üstünlük Türkiye'deydi çünkü Amerika buraya çok uzaktı ve nükleeri göze almıyordu.
Türkiye uçaklarıyla Amerikan askerlerini geri püskürtmeye başlar ve Amerikan askerleri geri çekilmeye başlar. Amerikan Başkanı Donald Trump daha savaş yeni başladı der ve Türkiye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan biz daha başlamadık diyerek A B D'ye rest çeker. Öncelikle Türkiye'de dolar hızla yükselmeye devam eder ve dolar yedi lira, euro ise sekiz lira olur. Bunun ardından Recep Tayyip Erdoğan açıklama yapar ve tüm dolarları euroları T L'ye çevirin açıklamasında bulunur. Bunu duyan halk dolarları T L'ye çevirmeye başlar. Türkiye Cumhuriyeti NATO'dan atıldığı için Şangay Birliği'ne katılmak ister ve bir mektup gönderir. Şangay Birliği'nde oylama başlar ve Türkiye Şangay Birliği'ne alınır. Ve Türkiye'nin arkasında Şangay Birliği'nin bazı üyeleri yer alır. Bunlar Çin ve Rusya. Amerika ise şu an sadece İngiltere'yi çağırır. Rus donanması Akdeniz'e doğru yola koyulur. Çin ise askerlerini Türkiye'ye göndermeye başlar. Nedeni ise olası bir çıkarma girişimini engellemek. Amerikan askerleri Suriye'de cepheler kazmaya başlar. Amerikan askerlerini izleyen Türk İHA'lar hedefleri belirleyip Amerikan askerlerini vurur ve yedi yüz elli sekiz Amerikan askeri öldürülür. Geri kalanları ise esir alınır. Bu haber ile medya sallanmıştı. Amerika deliye dönmüştü ve Türkiye'ye büyük bir taarruz yaparak Suriye'yi almayı hedefliyordu. Türk askerleri Suriye'deki petrolü çıkartmaya başlar ve petrol fiyatları düşüşe geçer. Yeni fiyat ise üç T L olarak belirlenir. Ve İsrail boy göstermeye başlar ve İsrail Türkiye'ye savaş ilan eder. İsrail askerleri Suriye'ye saldırmaya başlar ve ufak ufak ilerler. Türkiye'ye gelen Çin askerleri hemen İsrail sınırlarına saldırmaya hazırlanır. Bunun ardından Rus gemileri ve Türk gemileri İsrail'i kuşatma altına alır. Ve İsrail savunma sistemlerini devreye sokar ve gemilere ateş etmeye başlar. Bunun ardından kuşatma kaldırılır ve iş askerlere düşer. Çin askerleri kaybedilen toprakları geri alır ve iki gün bekledikten sonra İsrail'e asıl saldırı yapılacak. Türk uçakları havalanır ve belirlenen hedefleri yoğun bombardımana tutar. Bunun ardından Çin askerleri saldırmaya başlar ve bir gün içinde tüm İsrail işgal edilir ve topraklar üçe bölünür ve Amerika Türkiye'ye füzeler atmaya başlar. Birleşmiş Milletler Rusya ve Çin'in savaştan çekilmesini ister. Çin ve Rusya'dan cevap gelmez. Amerika şımarık arkadaşına talimat verir ve Yunanistan Türkiye'ye savaş ilan eder. İngiliz donanması Yunan askerlerine destek vermek için Akdeniz'e açılır. Amerikan donanması da eşlik eder ve Yunanistan Edirne'ye saldırmaya başlar ve toprak alır. Bunu gören Türkiye hemen askerlerini batıya yoğunlaştırır.
Türkiye İzmir'den Kaan Buğra füzelerini getirir ve Atina'yı buradan vurur. Ve Yunanistan Başkanı konağını başka yere alır. Yunanistan ekonomisi kriz çektiği için Almanya, Hollanda, Fransa'dan ciddi bir şekilde para gelir. Oysaki borçları o ülkelere. Yunanistan Ege adaları üzerinden Türkiye'ye saldırır. Türk askerleri bölgeye ulaşınca Yunan askerleri siper kazmaya başlar ve Rusya'dan talimat gelir. altmış bin Rus askeri Yunanistan'a saldırmak için gönderilir ve Rusya ile Türkiye beraber siperlerde savaşır. Çatışmalar üç gün sürer. Türkiye adaları ele geçirmeye başlar ve batı cephelerinde ilerleme kaydedilir. İngiliz ve Amerikan askerleri Yunanistan'a ulaşır ve ağır silahlarıyla Türk siperleri yok oluyordu. Türk tankları eski olduğu için çok fazla direnemiyordu ve hemen patlıyordu. Bunu fırsat bilen Yunanlılar Tekirdağ'a kadar gelir ve Türkiye hemen Altay tankını üretmek için talimat verir. Yunan askerleri Türk askerlerini Edirne'ye kadar püskürtmüştü. Ve Türkiye Altay tankı için seri üretim talimatı verdi. Ve iki ay gibi kısa bir sürede Türkiye sonunda Altay tankını üretime geçti. Türkiye Marmara Denizi'ni abluka altına alır. Yunan askerlerini havadan yoğun ateşi altına tutar. Ve saldırmak için geri sayım başlar. Türk askerleri paraşütle gizli yerlere atlar. Yunanistan Turan taktiği ile çembere alınmıştı ve şiddetli çatışmalar başlamıştı. Çatışma on iki saat sürdü ve kazanan Türkiye oldu. Kayıplara bir bakarsak Türkiye'de beş bin kayıp, Yunanistan'da ise on üç bin kayıp vardı ve on bin esir bulunuyordu. Amerika'ya devriye gider ve Suriye'ye çıkarma düzenler. Bunu fırsata dönüştürmek isteyen Ermenistan Türkiye'ye savaş ilan eder. Azerbaycan ise Türkiye'nin yanında olduğu için Ermenistan'a savaş ilan eder ve yeni cepheler açılmaya başlar. Bulgaristan'dan ilginç bir hamle gelerek Türkiye'nin yanında savaşa katılır ve Yunanlıların üstüne yürümeye başlar. Türk ve Bulgar askerleri altı saat içinde Selanik'e kadar gelir. Amerika özel kuvvetlerini ve son teknolojik silahlarını Suriye'ye getirmeye başlar. Azerbaycan askerleri Ermenistan'a saldırmaya başlar ve Ermenistan geri çekilir. Türk askerleri de gelince Ermenistan yok olmaya başlar. Ermenistan kendini savunmak için Türkiye ve Azerbaycan'a saldırmaya başlar. Ermenistan'a ise İran'dan silah desteği yapılır. Ermenistan halkına silah dağıtmaya başlar ve işgalleri kısa bir süre olsa da durdurmayı başarır. Fransa büyük bir hamle yaparak Amerika'nın yanında savaşa katılır. Fransa'nın bu hamlesine Avrupa Birliği'nden büyük tepki gelir. Fransız ve İngiliz donanmaları yola koyulur ve yüksek eğitimli askerler de cephelerde çatışmayı bekliyor. Türk denizaltısı onları karşılamak için denizde bekler. Ama İngiliz ve Fransız donanması Türk donanmasından güçlüydü ve Türk denizaltısı batırılır. Fransız ve İngiliz askerleri Kıbrıs'a çıkarma düzenler ve Türkiye'nin füze sistemlerini yok eder. Bunu öğrenen Amerika Suriye'de ilerlemeye başlar.
İngiltere, Irak ve Suriye'deki Kürtleri kışkırtıp Kürdistan'ı kurmak için isyan başlatır. Türkiye, Çin'den isyanı bastırmasını ister. Çin'den olumlu cevap gelir ve Çin askerleri Suriye ve Irak'taki isyanları durdurmak için çalışmalar başlar. Amerika isyancılara Irak'ta gizli gizli silah yardımı yapmıştı ve Çin askerleri kayıp vermeye başlar. Çin bunu duyunca askerlerini geri çekmeye başlar ve Türkiye ile ilişkileri gerilemeye başlar. Bu yüzden Türkiye batı sınırından asker getirmeye başlar. Rusya Amerika'ya nükleer atmaya karar verir ve nükleer denizaltılarını hazırlar. Ama Amerika bu planı öğrendi ve Rus denizaltıları limandan çıkamadan Amerikan füzeleri Rus denizaltılarını batırır. Rusya bunu duyunca deliye döner ve gizli silahlarını devreye sokar. Amerikan hava savunma sistemleri Fransa'dan güçlüydü ve Rusya Fransa'yı devre dışı bırakmak ister ve Rusya'nın en güçlü nükleer bombası Fransa'ya ateşler ve Fransa yok olmaya başlar. Bu sıradan bir nükleer bomba değildi ve Fransa çöküşün eşiğine gelir. Türkiye Irak'taki ve Suriye'deki isyancılar geri püskürtür ve güvenliği artırır. Çin ise Türkiye'den özür diler ve karşılığında üç adet denizaltı verir. Türkiye yerli savaş uçağını üretmek için talimat verir ve Rus şirketlerle işbirliği yapılmaya başlar. Bu sırada savaşa hazırlanan bir ülke vardı. O da Mısır'dı. Mısır Türkiye'ye savaş ilan eder ve Akdeniz'e gemilerini sürer. Amerikan donanması ise Mısır'a destek verir ve Akdeniz'e abluka altına alınır. Bu Türkiye için kötü bir durumdu. Çin ve Rus gemileri bu durumdan çıkmak için Akdeniz'e gemilerini getirir ve burada büyük bir gemi savaşı yaşanır. Savaşta Amerikan ve Rus gemileri ağır kayıp verir. Ama Amerika ve Mısır bu gemi savaşından üstün çıkar ve denizi abluka altına alır. Mısır'ın planı şuydu: İsrail'e çıkarma yapıp tekrar İsrail'i yeniden kurup oradan Türkiye'yi ve Rusya'yı işgal etmekti. Türkiye Yunanistan'a son darbeyi vurmak için hazırlıklara başlar. Mısır ve Amerika Akdeniz'de doğalgaz ve petrol aramaları yapmaya başlar. Türkiye yeni müttefik bulmak için bazı devletlerle görüşmeler başlatır. Amerika Akdeniz abluka altında olduğu için Suriye'yi daha hızlı ekipman desteği yapıyordu ve saldırmak için geri sayım başlamıştı. Aynı şekilde Mısır da İsrail'e saldırmak için askerlerini sınırda hazır olarak bekletir. Azerbaycan uçaklarını kaldırıp Ermenistan'ı yoğun bombardımana tutar ve Ermenistan halkı başka ülkelere kaçmaya başlar. Türkiye Ermenistan'a teslim ol çağrısında bulunur. Ama Ermenistan teslim olmaz ve Azerbaycan Ermenistan'ı haritadan siler. Amerika ve İngiltere Türkiye'ye balistik füze ateşler. Ve bu füze Ankara'ya düşer, yani başkente. Türkiye hava savunma sistemlerine önem vermeye başlar.
Amerika saldırı emri verir ve Suriye'de çatışmalar tekrar başlar. Batı sınırında ise Türkiye ve Bulgaristan ilerlemeye devam eder. Amerika gelişmiş teknolojisi ile Türk askerlerini uçaklarla bombalıyordu ve Türk askerleri geri çekilmek zorunda kalıyordu. Türkiye savunma kuleleri inşaat eder ve savunmaya çekilir. Mısır ise İsrail'in bazı kesimlerini işgal eder. Çin'den Amerika'ya büyük saldırı gelir ve Çin gemileri Amerikan kıyılarına yaklaşır ve şansını denemeye başlar. Amerika Çin gemilerini tespit eder ve karadan Çin gemilerini ateş altına alır. Aynı şekilde F otuz beş uçakları da Çin gemilerini vurmaya başlar. Buna rağmen Çin ilerlemeye devam eder. Amerikan donanması ve Çin donanması karşı karşıya gelir. Çin gemilerinde bulunan balistik füzeleri Amerika'ya ateşler. Amerikan hava savunma sistemlerini bazılarını durdursa bile balistik füzeler Amer- Amerika'ya düşmüştü. Amerika New York çevresinde Rus gemilerini tespit eder. Hem Çin hem de Rusya Amerika'ya çıkarma girişiminde bulunmak istiyordu. Amerika bu savaşta üstün durumda. Çin ilk saldırıyı başlatmak ister. Amerika gemilerinde bulunan torpidoları, füzeleri Çin gemilerine ateşler ve savaş başlar. Amerika bir gemisini kaybeder. Amerikan uçakları ve gemileri yoğun bombardıman alır ve iki Çin gemisi batırılır. Türkiye İsrail'den kazandığı füzeleri destek amaçlı Amerikan gemilerine ateşler. Çin gemileri hasar alır ve Rusya'yı bekler. Türkiye Yunan adalarını çıkartma düzenler. Yunanistan zayıflamıştı. Aynı şekilde Türkiye de zayıflamaya başlar. İngiltere sinsi sinsi İran'da halkı kışkırtıp isyan başlatmaya başlar ve İran'da büyük bir isyan patlak verir. Türkiye F on altı uçaklarıyla Kıbrıs'ı bombalar ve çıkarma dener ama Fransa Türk askerlerini geri püskürtür. Gürcistan gözü dönmüş bir şekilde uçaklarını kaldırıp Türk şehirlerini bombalar ve Türkiye-Gürcistan arasında kriz başlar. Türk halkı tepki gösterir. Gürcistan Azerbaycan'a da saldırır ve Gürcistan savaşa katılır. Türkiye Altay tankını üretime geçtiği için tanklarını sınıra getirir. Azerbaycan ve Türkiye saldırmaya başlar. Azerbaycan ve Türk uçakları belirlenen hedefleri tam noktadan vurur. Türk halkı askerlere destek amaçlı yemek dağıtmaya başlar. Gürcistan halkından savaşmasını ister ama Gürcistan halkı savaşmayı reddeder ve Türkiye'ye sığınmak için izin ister. Türkiye Gürcistan halkını kendi topraklarına alır. Türk ülkelerinden Türkiye'ye askeri destek gelir ve Pakistan'dan Türkiye'ye nükleer satmaya hazırız der. Ve Suudi Arabistan savaşa katılmak ister. Türkiye artık yok olmalısın diyerek Türkiye'ye savaş ilan eder. Herkese merhaba. Bugün sizlere Türkiye ve Amerika savaşırsa ne olur adlı videomun final bölümünü yayınladım. Umarım beğenirsiniz. Bu videoda nükleer bombalar serbest olacaktır ve anket sonuçlarına göre bir tane Afrika devletini savaşa soktum. O da Libya. İyi seyirler.
Amerikan askerleri asker takviyesiyle Suriye'de oldukça fazla ilerler. Türk askerleri ve Çin askerleri hala savunma pozisyonunda bekliyordu. Amerika uçak gemileriyle İsrail'deki Türk askerlerini yoğun bombardımana tutar. Ve Mısır yarım kalan işi, yani İsrail'i tekrar ele geçirme işini tamamlamak için askerleriyle Türkiye'ye saldırır. Ve otuz iki saatlik bir sıcak çatışmadan sonra Türk askerleri bölgeden uzaklaştırılır. Türk halkı tedirgin olmaya başlar. İtalya savaşa katılır ve Türkiye'ye savaş ilan eder. Bunu gören Libya, Mısır'a savaş ilan eder ve Libya ile Mısır arasında çatışmalar başlar ve Mısır'ın gücü ikiye bölünür. Çin ülkesinden yüz elli bin asker getirir ve Yunanistan'ı tamamen işgal eder. Yunanistan'ın işgal edilmesinden sonra Türkiye askerlerinin çoğunu Suriye'ye getirir ve sadece iki haftada iki ülke üç yüz bin kayıp verir. Bu büyük bir rakam. Amerika Akdeniz'de deniz ve hava kontrolünü sağlamıştı ve nükleer bomba atmanın tam sırasıydı. Amerika Adana ve Antalya'ya nükleer bomba atar ve çok sayıda masum insan hayatını kaybeder ve savaşın kaderi yavaş yavaş değişmeye başlar. Amerika'nın bu hamlesi dünyaya korku salar. Rusya Amerika'ya nükleer bomba ateşler ama Amerikan hava savunma sistemleri bu bombayı tespit eder ve havada imha eder ve etkisi daha korkunç bir şekilde havaya yayılır. Türkiye ülkesinde bulunan bütün madenleri çıkartıp başka ülkelere satmaya başlar ve büyük bir kazanç sağlar. Bu sayede tank ve uçak üretimine hız vermişti. Libya bütün askerleriyle Mısır'da büyük bir ilerleme kat eder. Mısır bu durum karşısında Suudi Arabistan'dan yardım ister ve Suudiler asker takviyesi yapmaya başlar. Libya bu güç karşısında duramaz ve Mısır güçleri Libya'yı tamamen işgal eder. Bulgaristan askerlerini savunma pozisyonuna sokar ve her yere asker gönderir. Çin ve Rusya çok büyük bir asker takviyesi yapmaya başlar. Çin araçlar ve gemilerle Akdeniz'e gelir. bir milyon asker, üç yüz elli altı gemi, yüz elli uçak ile Akdeniz'i tamamen kontrolüne alır. Bu sayede İtalya ve Mısır'ı ele geçirmeye çalışırlar. Yeni kurulmuş olan İsrail'i Türkiye ve Çin tekrar ele geçirir. Askerlerine taarruz emri verip Mısır'da da ilerleme kaydedip Suudi Arabistan'a da çıkarma düzenlenir. Suudi Arabistan'ın halkı ve askerleri savaşlarda dayanamayıp bazıları ise korkup kaçıyordu. Bazıları ise teslim oluyordu. Bu sayede ise Suudi Arabistan'ın yarısı ele geçirilir. Bu sayede Çin, Türkiye, Rusya hiçbir şekilde petrol sıkıntısı yaşamaz. Gürcistan Azerbaycan'a saldırmaya başlar ve Azerbaycan'a bağlı bazı köyleri ele geçirir. Rusya ise Azerbaycan'a destek verir ve Azerbaycan ile Rusya Gürcistan'ı tamamen ele geçirir. Bunu gören İngiltere sinirlenir ve Azerbaycan'ın başkentine nükleer bomba atar ve daha sonra beş şehrine daha nükleer bomba ateşler. Azerbaycan nükleer bombalara dayanamayıp savaştan çekilmek ister ve Azerbaycan savaştan çekilir.
Amerika Suriye'de hazırlıkları tamamlar ve Suriye'yi tamamen kontrolüne sokar. Akdeniz Çin'in kontrolünde olduğu için buradaki kaynakları kendi ülkesine götüremiyordu. Türkiye ise yeterince petrol depolamıştı. İtalya kendi karasından Türkiye'ye bağlı İzmir şehrini yoğun bombardımana tutar. Amerika ise bütün donanma gücünü Akdeniz'e doğru ilerletir. Bu donanmaya İtalya, Fransa, İngiltere'de katılır ve dünyanın en büyük donanması Akdeniz'e doğru yola çıkar. Çin bu durumdan haberlenir ve denizi mayınlamaya başlar. Ancak Amerika buraya daha erken gelir. Amerikan gemileri ve Çin gemileri karşı karşıya gelir ve denizin tam ortasında çok şiddetli bir gemi savaşı yaşanmaya hazırdı. Gemiler savaş pozisyonunu alır. Amerika ilk taarruzu başlatır ve önden on beş denizaltı gönderir. Çin denizi mayınladığı için sekiz Amerikan denizaltısı batırılır ve geriye kalan denizaltıları yok eder. Amerika'nın ilk taarruzu başarısız olur ve bütün gemileriyle taarruza geçmek ister. Çin de aynı fikirdeydi ve iki ülke kafa kafaya girer. Amerika uçak gemileri sayesinde hava üstünlüğünü de kuruyordu. Bir saat sonra Amerika ve Çin gemileri büyük bir hasar almıştı. Ancak Amerika'nın oldukça fazla gemisi bulunuyordu. Ve bütün Çin gemileri yok edilir. Bu deniz muharebesini de Amerika ve müttefikleri kazanır. Bundan yararlanan İtalya, bütün gücüyle Türkiye'ye bağlı Yunanistan'a çıkarma düzenler ve Atina'ya kadar ilerler. Amerika ise işgal edilmekte olan Suudi Arabistan'a yardım eder ve işgalden kurtarır. İtalya ve İngiltere, Türkiye kontrolündeki Yunanistan'da büyük bir ilerleme kaydeder ve Selanik'e kadar gelir. Amerika ise Türkiye'ye teslim olun çağrısında bulundu. Ancak Türkiye teslim olma çağrısını reddetti. Amerika gemilerinde bulunan füzeleri Türkiye'nin askeri birliklerine ateşler ve Türkiye gittikçe zayıflamaya başlar. Rusya son çare olarak Amerika'ya nükleer bomba atmanın olduğunu söyledi ve bütün nükleer denizaltılarını radara yakalanmadan Amerikan kıyılarına göndermeye başladı. Bu süre zarfında Çin ise son gemilerini yani on adet denizaltısını ve iki adet fırkateynini Amerika'ya gönderir ve Amerika'yı oyalamaya çalışır. İtalya Yunanistan'ı tamamen kontrolüne sokar ve Bulgaristan'ı da kısa bir sürede işgal eder. Amerika Türkiye'ye bir tane daha nükleer bomba ateşler ve artık teslim ol diyerek bir teklifte daha bulunur. Türkiye hala teslim olmaz. Amerika ise müttefiklerine Türkiye'yi işgal edin çağrısında bulundu. Mısır, İtalya, İngiltere bütün güçleriyle Türkiye'ye saldırmaya başladı.
Türkiye'nin kalbi olan İstanbul düşer ve Türk halkı düşmana karşı direniş göstermeye başladı. Rusya menzile girecek şekilde Amerikan kıyılarına yaklaşır ve yüz elli tane nükleer bombayı Amerika'ya ateşler. Bu süre zarfında ise Türkiye'nin yarısı işgal edilir. Amerika'ya düşen nükleer bombalar Amerika'yı yok eder. İngiltere bu durumu görünce Rusya'ya nükleer bomba ateşler ve dünyada nükleer savaş çıkar. Bu savaşın ardından üçüncü Dünya Savaşı çıkar ve insanoğlu kendini sadece zengin olmak ve güçlü olmak için yok eder. Mantıklı düşünürsek bu savaşı Amerika Birleşik Devletleri kazanır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki video en yakın zamanda gelecektir. Takipte kalmayı unutmayın ve aşağıda bulunan Instagram hesabıma bir göz atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler.